Merhabalar, bu videoda zarfların farklı kelime türlerinde, sözcük türlerinde kullanımı ya da zarfların farklı kelime, sözcük türüne geçmesi başlığını inceleyeceğiz. Dilerseniz başlayalım. Niteleme yani durum bildiren sözcük kendinden sonraki ismi etkilerse sıfat olur. Eğer kendinden sonraki sıfatı, fiili ve benzeri zarfların nitelediği şeyleri etkilerse zarf olur. Bakalım. Güzel bir kilim üzerinde oturuyorduk. Bakın kilim isim. Nasıl kilim? Güzel kilim. Buradaki güzel sözcüğü sıfat görevindedir. İyi bir arkadaş bulmuşa benziyorsun. Arkadaş isim. Nasıl arkadaş? İyi arkadaş. Dolayısıyla iyi sözcüğü burada sıfat. Geldim buraya. Zaman bildiren sözcük bir zaman dilimini karşılarsa isim olur. Bakın ilk örnekte bugün kıymeti pek bilinmeyen bir gündür. Burada bugün isim olarak kullanılmış. İkinci örneğim, yarınlarınızı tehlikeye atmayın. Neyi tehlikeye atmayın? Yarınlarınızı. Dolayısıyla buradaki yarınlarınızı ifadesi isim olarak kullanılmış. Diğer maddem, yer yön bildiren sözcük kendinden sonraki ismi etkilerse e, sıfat olur dedik. Mesela yukarı köy derken hangi köy? Yukarı köy. Köyü etkiledi, sıfat. Arabayı yanlışlıkla geri vitese takınca olan oldu. Vites isim. Hangi vites? Geri vites, sıfat. Gitti. Yer yön bildiren sözcük isim çekim eklerini yani ilgi, iyelik, çokluk, e, durum eklerini alırsa isim olur. Mesela yukarısı çok soğuk derken bakın hal eki almış yani isim olmuş. İçeride bir gürültü koptu derken yine bulunma hal eki almış, isimleşmiş, eledim. Ee, diğer maddem azlık çokluk bildiren sözcük kendinden sonraki ismi etkilerse sıfat olur. Mesela çok soru çözersen başarırsın. Soru isim, nasıl soru? Çok soru, sıfat, çok sözcüğü. Az parayla yola çıkman doğru değil derken para isim, nasıl para? Az para. Yine burada az sözcüğü sıfat görevinde kullanılmış bir ismi etkilemiş. Diğer maddem soru bildiren sözcük ismi etkilerse sıfat olur. Ee, ilk örneğe bakalım. Nasıl bir roman yazmayı planlıyorsunuz? Şimdi bakın roman isminin özelliğini soruyor nasıl derken o zaman bu soru sıfatı.
İkinci örneğim, ne kadar maaş istiyorsunuz? Maaş isminin özelliğini soruyor. Ne kadar ifadesiyle. Dolayısıyla bu da arkadaşlar soru sıfatı. Şimdi baktım. Bir örnek soruyla bu videoyu bitirelim. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde altı çizili sözcük tür bakımından özdeştir, yani aynıdır. Bire baktığımda çocukça hareket diyor. Hareket isminin nasıl olduğunu anlatmış bana. Sıfat. İkinci cümleye geldim. Anlatacaklarımı güzelce dinle de ondan sonra işini yapmaya başla. Bakın dinle eyleminin nasıl yapıldığını söylüyor güzelce derken zarf. Devam ettim. Daha önceki çalışmaları incelemedikleri sürece iyi bir proje hazırlamaları imkansız görünüyor. Sürece sözcüğü edat olarak kullanılmış, gitti. Dörde baktım. Alfabesinin zorluğu Japonca öğrenmeyi güçleştiren bir etken. Burada Japonca bir isim olarak kullanılmış. Beşe baktım. Bu topraklarda kardeşçe yaşamayı öğrenmeliyiz. Yaşamayı isim fiilinin nasıl olduğunu anlatıyor bana kardeşçe derken zarf. Genel olarak baktığımda birincisi sıfat, ikincisi zarf, üçüncüsü edat, dördüncüsü isim, beşincisi zarf olarak kullanılmış. O zaman özdeş olanlar iki ve beş. İkisi de zarf görevinde kullanılmış. Cevabımız Denizli sevgili arkadaşlar. Evet, bu videoda zarfların farklı sözcük türlerinde kullanılmasıyla alakalı bir başlık incelemiş olduk. Hepinize iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.